İslam'ı sabit olmayan kimselerin arkasında namaz kılmak caiz midir sorusuna gelince kardeşler bu mesele iki şekilde görülür. Birincisi darul küfür açısından, ikincisi darul İslam açısından. Darul küfür Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen ve aynı zamanda hadis küfrüne muhatap olan cahiliye toplumların yaşadığı bölgelerdir. İkincisi ise darul İslam'dır. Allah'ın hükmüyle hükmedilen bir toplum, bir hükümet var ve aynı zamanda İslam toplumu söz konusudur. İşte bu meselede bu hükümler de birbirinden farklı hükümleri ihtiva etmektedir. Bu yönüyle kardeşlerim Darul İslam'da zahiren küfrünü, şirkini, bid'atini bilmediğimiz insanların arkasında namaz kılarız. Yabancı da olsun, yabancı olmasın. İster bilelim, ister bilmeyelim. Zahiren küfrü, şirki, bid'atı açık olmayan bir kimsenin tamamen tanıyalım ya da tanımayalım, onların arkasında namaz kılmak caizdir ve bu ehl-i sünnetin ittifak ettiği bir meseledir. Niye? Çünkü Darül İslam'da Allah'ın hükmüne hükmedilir ve bununla beraber İslam toplumu söz konusudur. Bu mesele birinci yönünde öyle. İkincisi ise Darül Kufur'dur. Darül Kufur'da yaşayan insanlarca, insanlar ise iki şekilde görülür. Birincisi tanıdıklarımız, yani İslam'ı sabit olan, tağutu reddedenler, bunların arkasında namaz kılınır ve bunlar dinden kardeşlerimizdir. İkincisi tanımadıklarımıza gelince tanımadıklarımız olan insanların arkasında namaz kılmayız. Neden? Buradaki illet ne? Darül İslam'da kılıyoruz da neden e, Darül Küfür'de kılmıyoruz? Çünkü bugün nice insanlar vardır ki İslam alametini taşırlar ama onları Müslim, onları Müslüman yapan alametleri bozup küfrü ve şirki yaşadıklarını göreceğiz. Mesela bakın Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz وَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انفِصَامَ لَهَا وَاللّٰهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Kim tağutu reddeder sonra Allah'a inanırsa kopması olmayan sapasağlam bir kulpa yapışmıştır. Bu ayette Allah imanın şartı olarak tağutun reddetmesini emretmektedir. Yine bakın, eğer bunlar bugün e, tağutu reddetmiyorsa, parti tüzüklerine, parti önderlerine bağlıysa bunlar İslam'ı sabit olanlar değildir. Yine bununla beraber demokrasi, laiklik ve ideolojik dinleri, ister bu Atatürkçülük olur, ister bu Apoizm olur, bu gibi ideolojik önderleri tercih edenler de İslam'ı sabit değildir. Bunun delili وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kim İslam'dan başka bir din, bir sistem, bir nizam, bir yönetim biçimi seçer, tercih ederse فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ. Bu kendisinden kabul edilmeyecek. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Ve o ahirette kaybedenlerden olacak. İşte bu açıdan kardeşlerim, Darul, Darul Küfür'de yaşayan, tağutu reddettiği sabit olmayan, İslam'ı zahiren bile ortaya koymayan bir kimsenin arkasından namaz kılma meselesi bizim klasik fıkıhta imamın sıhhati kaidesine dayanır. Çünkü namaz sadece bir fiil değildir, aslında bir din konusudur. İşte bu açıdan kardeşlerim, ayetlere, hadislere baktığımızda bu mesele bunu gündeme getirmektedir. Bu yönüyle kardeşlerim Allah Resulü Aleyhisselam imam bir emirdir, ona uyulur buyuruyor hadiste. Ulema bu hadisten iki şart çıkarır. Bir, imam Müslüman olmalıdır. İkincisi, dini zahirde sağlam olmalıdır. Zira Resulullah bid'at sahiplerine ve şüpheli imana sahip olanlara uymayı yasaklamış ve şöyle buyurmuştur. Siz dininizde, yani ibadetinizde güvende olacağınız imamlara uyun. Bu Ebu Nuaym'ın e, hilyesine geçiyor kardeşler.
Bu açıdan İmam Ahmed bin Hanbel rahimullah, bakın dikkat edin, İmam Ahmed bin Hanbel rahimullah Darul İslam'da yaşamış, Allah'ın hükmünü hükmeden bir devlet var ama bid'at konumunda olan, mutlak tekfir olan ya da muayyende tekfir olmayan bir bölgede yaşamıştı. Bid'atların zahir olduğu bir yerdeydi. Öyle ki İmam Ahmed bin Hanbel mecbur kaldığında, bir ikrah hali olduğunda mecburen bid'atçının arkasında namaz kıldığı ve sonra onu iade ettiği ile ilgili rivayetler söz konusudur. Aynı şekilde zıt anlamda İmam Ahmed bilmediği kimselerin arkasında namaz kıldığı ile ilgili delil de vardır. Bakın İbn-i Kudame'nin El-Mughni'nde İmam Ahmed bin Hanbel'le ilgili bid'atı zahir olan ve sünnete muhalefete açık kimsenin arkasında namaz kılmaz. İşte bu böyledir kardeşler. Darul İslam'da küfrü, şirki, bidatı açık olan kimse, biz onların arkasında namaz kılmayız. Ama bu özelliği olmayan, tanımadığımız ama mümin olan Darul İslam tamamıyla konumda olan kimsenin arkasında namaz kılma konusunda alimler konusunda ittifak etmiştir. Bunda bir problem söz konusu değildir. Bu açıdan e, İmam Şafii El-Um kitabında diyor ki İslam'ı zahiren göstermeyen birinin imameti sahih değildir buyurmaktadır. Hatta İbn Abdülber Rahimullah diyor ki imanından emin olunmayan, bid'ati açık olan veya tevhidi bozuk olanın arkasında namaz kılmak caiz değildir. Dolayısıyla kardeşlerim bu meseleyi bu şekilde anlayacağız. Darul küfürdeki hükümler farklıdır. Darul İslam'daki hükümler farklıdır. Darul İslam'da e, küfrü, şirki, bid'ati açık olanların arkasında namaz kılınmaz ama böyle bir özelliği tanım, e, taşımayan ama tanımadığımız birinin arkasında namaz kılınır. Bu Darul İslam için söz konusudur. Ama Darul Küfur'a gelince Darul Küfur'da her ne kadar bu insanlar İslam'ın alameti olan namaz, oruç, selam aleyküm gibi alametleri taşısalar da onları Müslüman yapan, onları iman yani mümin yapan faktörlerin bozulması sebebiyle tağutun reddedilmemesi, ideolojik dinlere bağlı kalması, hurafeler, bid'atler, şirk sözleri, küfür amelleri ki geleneksel görene, geleneksel İslam anlayışına sahip olan toplum da tam da bugün bu konuda olduğu için biz tanımadığımız insanların arkasında namaz kılmayız. Bu bir fitne değildir, bu bir iman konusudur. Asıl fitneyi başlatanlar onlar. Çünkü onlar tağutları reddetmediler. Onlar ideolojik dinleri bir arada İslam'la beraber idare etmeye çalışan kimselerdir. Dolayısıyla mesele bundan ibaret. Biz bu ayrıma göre hareket ederek bu yönüyle kardeşlerim e, İslam'ı sabit olan kimsenin arkasına Darul Kufur'da namazlarını kılarız. İslam'ı sabit olduğunu bilmediğimiz insanların arkasında namaz kılmıyoruz. Çünkü bugün bunlar e, bu yönüyle e, hem Darul İslam konumunda değiller, hem e, alimlerin kavilerinin kaidelerine, prensiplerine uygun bir konuda değiller. Aynı zamanda bu insanların çoklarının, bugün ümmetin çoklarının bu yöne küfre düşmesi e, tecrübelerle sabit olmasa bile kılınması caiz değildir. Zaten getirdiğimiz deliller de bunu ispatlamaktadır.